Merhaba arkadaşlar. Modüler Teknoloji kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere bir resmin arka planını nasıl değiştirdiğimizi göstereceğiz. Kanalımızın özelliği biliyorsunuz kısa, hızlı ve pratik çözümlerle ilgili. Biz Remove B G'yi kullanacağız. Ee, arka plan değiştirmek için bu siteyi kullanıyoruz. Açalım. Buradan bir tane resim açalım. Mesela şunu açalım. Daha önceki çalışmamızı hatırlıyor sistem. Evet, biraz bekledikten sonra planı değiştireceği için arka planı açılacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resmimizin arka planı değişti. Direkt üzerine tıkladığımızda indiriyor. Biz klasörde gösterelim. Bakın burada aldık bu resmi. Masa üstüne yapıştıralım. Gördüğünüz gibi resmimiz burada. Biz bu resmin arka planını değiştirdik. Bu kadar kolay ve basit. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler dilerim. Abone olmayı unutmayınız.